Sizden istiyorum düzgünce yine sen merak etmemişsin, bir yardım istememişsin. Ben büyüttüm buraya yandım. Normalde sen nasıl?
Ayrı bir Çünkü onun tadı yok, çanağı yok, hiçbir şey yok.
Ben de onun Yok yok.
Elbisesi yok, hiçbir şey yok. Neyse onu
Hatırlamıyorum, geceydi. Ev üstümüze yıkıldı. 7. katta oturuyordum ben. Tavan üstümüze çöktü. Orada kaldık. Ailem geldi, bizi kurtardı. Hastaneye götürdü. Öğlen civarıydı. O zaman şu anda hiçbir şeyimiz yok. Telefonlarımız, takılarımız, her şeyimiz evde kaldı. Enkazda. Tavan, evet, duvarlar, tavan da üzerimize çöktü.
Çöktü.
Duvarlar da üzerimize çöktü.
Neydi o?
Elbise dolabı üzerime düştü. Onun boşluğu da beni korudu. Tavandan hasar almadan çıkmamı sağladı. Yatağa geldi dolabın ucu. Altı boşluğa da beni aldı. Çok bir şey hatırlamıyorum ben. Sonradan bir hafta sonra kendime gelmeye başladım. 3 çocuğum var. Bir oğlum bir kızım enkazda kaldı. Bir oğlum da benimle birlikteydi. Onlar da diğer ailelerim kurtarmış yani. Ailelerim gelişin, telefondan haber alamayışın gelmiş, onlar kurtarmış. 3 kişi daha var.
Mu?
Toplam 6 kişi kurtardık. Gerisini hepsi vefat etti. 120 kişiden 6 kişi kurtuldu.
6 kişi kurtuldu.
Evet.
Siz en üst kattaydınız.
Evet. En üst katta diğer karşımdakiler de vardı. Onlarla biz kurtulmuşuz.
No.
Bizim de ailemiz gelmese yine kurtulamazdık. Çünkü ağzımıza sürekli kum doldu. Nefes alamıyorduk. Ailemiz geldi kurtarmasa gittiydik biz. Bizi ayrı ayrı hastanelere götürmüşler. Orada benim cesetimi aramış çocuklarım. Ailem yani. Bulamamışlar. Tekrar diğer hastaneye geldi. Beni buldular. Camiye aldılar. Bir hafta camide kaldık. Oradan çadıra geçtik. Omuzumda ayağı kemiklerim, bel kemiğim çatlak var.
Evet.
Çocuklarımda kızım ayağında alçı vardı. Onlar da hafif hafif onlar sardılar işte. Ailem camiye getirdi bıraktı. İkinci öğlen depreminde hastanedeydim. Hastanenin lambaları kafama düştü.
İkinci depremi de yaşamış oldunuz.
Evet. Hemen yüzüme battaniyeyi örttüm, lambalar yüzümü parçalamasın diye.
Şey yaşadı.
Hastanenin girişindeydik. Çok hasta vardı, çok ölü vardı. Ben de girişteydim yani. Sedye falan yok zaten. Yerde yatıyorsun. Deprem oldu. Millet, ayaktakiler dışarı çıktı. Ben yatıyordum, lambalar da üzerime düştü.
Yani ben dedim bu kesin öldüm. Kaçma imkanım yok, yatıyorum. Eşim 12 yıl önce vefat etti. Ben kendim çalışıp geçiniyordum.
Ne yapıyorlar?
Kızım öğrenciydi, üniversite bitirdi. Şu anda 25 yaşında. Oğlum 18 yaşında, biri de 16 yaşında. Biz enkazdan çıktığımızda hiçbir şeyle çıktık. Kıyafetlerimiz bile yoktu. Şu anda yine yok. Zor durumdayız yani. Şu anda gelen bize yardım etmesi lazım. Ben bana şey olursa hiç kullanmak bir şey istemez.
Gece uyandık zaten böyle her şey birbirine çarpıyor. Tam uyandım, ablamın odasından çığlık sesi geldi. Ablamın odasına gittim. Tam ablamın odasına girdim zaten ablam yerdeydi. Yere düşmüş yani. Ablamın odasına girmemle yıkılması bir oldu zaten. Üstümde iki parça vardı benim. Bir kafamın orada, bir de ayağım sıkışmıştı. Kafamın üstündekini geri ablamla beraber attık. Ayağımı çıkardık. Biraz öyle bekledim. Yukarıdan ufak bir ışık vurmaya başladı. Delik varmış zaten. Böyle dikdörtgen gibi bir şeydi. Geri ben o delikten çıktım. Hava karanlıktı. Gece kimse yoktu. Ya sesleniyorum, kimse de gelemiyor. Ön taraf uçurum gibi olmuş. Arka tarafta çok sağlam değil yani, gidip bakamadım arka tarafa. Sabaha kadar bekledim işte. Bir abi geldi orada. Nenesini arıyormuş galiba. Ablam burada dedim. Deliğin başında bekliyordum ben. Geri işte hani üstündeki taş parçalarını kırıp çıkartalım dedik. Kıramadık. Geri hani kablo bulduk. Kabloyla çekelim diye. Yine çıkartamadık. Ben çıktığım yere geri girdim. Boruyla ayağın üstündekini kaldırdık. Ben delikten zor çıkmıştım zaten. Ablam sıkıştı biraz. Onunla uğraştık. Onu çıkardık. Hemen hastaneye gittik. Hastanede durduk biraz. Teyzemgil falan geldi hastaneye. Onlarla bir yere teyzemgile geçtik işte.
Şimdi
Tamam, tamam. Kaç yaşındasın?
ben çocuklar gidecektim işte. Hani kendime kışlık bir tane eldiven almışsam neden eşofman alacağım?